Five Nights at Freddy's'in hikayesi, Undertale hikayesi, cinayet hikayesi, YouTube hikayesi, roman hikayesi ve youtuber hikayesi. Peki Yuukrp'un hikayesi? Evet, biliyorum biraz garip geldi ama bu kadar hikaye videosu yapmışken kendi hikayemi anlatmasam olmazdı. Nasıl 14 yaşında olmama rağmen 300 bine yakın abonem var, nasıl yüz binlerce izleniyorum, hangi durumlardan geçtim ve nasıl bu noktaya geldim? Tüm hikayeyi bu videoda anlatacağım. O yüzden videoyu sardırmadan izleyin. Ayrıca sizden ricam lütfen abone olun. 300 bin aboneye çok az kaldı. Ve abone olmak 2 saniyenizi almaz. Videoda 3000'den fazla beğeni bekliyorum. Hazırsanız tüm hikayeyi dinlemeye başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft P Survival bölüm 1 oynuyoruz.
8 yaşındaki Eren adındaki bir çocuk YouTube'a 2 aboneli kanalında Minecraft Survival videosu atarak başladı. 2 abonesinin ikisi de yan hesaptı. İlk videosunda kayıta girmeden önce yerleştirdiği madenlerini kazarak başlıyordu. Bu videoları ona hediye edilen tabletiyle çekiyordu. Minecraft Pocket Edition hile açma videosu, Minecraft sunucu tanıtımı ve FNAF. FNAF mı? Hadi dikkatli bakalım. Eren 2016 zamanları önüne çıkan herkesi izleyen bir çocuktu. Şu anda olan ve o zamanda olan tüm YouTuber'ları izliyordu yani. Ve kendisi Markiplier kanalını keşfetmişti. Evet, çok garip biliyorum. Allah bilir nasıl önüne düştü Markiplier'ın videosu ama Markiplier'ın Five Nights at Freddy's oynadığı bir videosuna denk gelmişti. Ve hiçbir şey anlamadan videoyu izlemişti. Markiplier'ın oynadığı Five Nights at Freddy's 1'i aşırı sevmişti ve hemen Play Store'da aratmıştı. FNAF 1 paralıydı. Ama FNAF 3 ve FNAF 4'ün demoları vardı Play Store'da. Eren hemen bu oyunları oynamaya başladı ve aşırı sevdi. Üst katında oturan arkadaşıyla sürekli oynuyorlardı FNAF'ı. Bir gün YouTube'da bir çocuğun FNAF 1 animasyonunu seslendirdiğini ve ses efektleriyle, müziklerle çok güzel bir şekilde sunduğunu gördü. Ve ulan ben neden yapmıyorum dedi. Her şeyin ardından Five Nights at Freddy's Türkçe animasyon videosu yüklendi YouTube'a.
Freddy ver bana, o ne? Ona Five Nights at Freddy's çıkmış, sen ne diyorsun? Hayır, olamaz. Hayır, olamaz.
Videoda Eren montaj yapmayı bilmediğinden dolayı tabletinden videoyu açıyordu, sesini kapatıyordu, arkadan bilgisayardan gereken müzikleri veriyordu ve bu şekilde videoyu yüklemişti. Bu videonun ardından Minecraft videoları falan derken bir video daha yüklendi. Minecraft Pocket Edition FNAF 1. Bu video neden yüklemişti ve nereden bu fikri bulmuştu? Eren'in video attığı sıralar Golden Knight Yamaç diye birisi vardı. Kendisi arkadaşıyla birlikte kendi yaptıkları Minecraft FNAF haritasında FNAF 1 oynuyorlardı. Böyle bir videosu vardı bu arkadaşın. Golden Knight Yamaç'ın arkadaşı FNAF karakteri oluyordu. Yamaç güvenlik oluyordu ve gece geçiriyorlardı. Eren bunu görmüştü ve sürekli izliyordu bu videoyu. Ve üst komşusunun çocuğu olan Alperen'le bu videoyu kendi kanalına çekmişti.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir çekeceğiz.
Çok az izlenmişti ama Eren bundan zevk alıyordu. Videodaki Alperen Reis 2002 ile güzel güzel video çekiyordu. Bu arada bahsettiğim üst komşu Alperen Reis 2002 idi. İkisi sürekli kavga ederdi ama sonra barışıp video çeker, oyun oynarlardı. Videolar çok az izleniyordu ama Eren devam ediyordu. Bir gün Eren tabletine format atmıştı. Formattan sonra kanalın şifresini unutmuştu ve küçük bir hikaye burada son bulmuştu.
Kendisi bu hikayenin bitmesiyle yeni sayfalar açıp farklı farklı kanallarla video çekmeye devam ediyordu.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın yani ilk videomuz.
Uzun bir süre video çekmeye devam etti bu şekilde. Kanal açıyordu, video çekiyordu, şifrelerini unutuyordu, sonra tekrar tekrar kanal açıyordu. Sürekli böyle böyle olmuyordu tabii. Çoğu kanalda da çok az izlendiği için kanalını kapatıyordu, yeni kanal açıyordu. Azimli bir şekilde kanal açıp kapamaya devam etti Eren. Ama sürekli tüm tarzları deniyordu. Animasyon videoları yapıyordu, ders verici animasyonlar yapıyordu, oynanış çekiyordu. Bu denediği tarzlar arasında bir FNAF kanalı vardı. Çok garip biliyorum ama 5. sınıf öğrenciler için ders anlattığı bir kanalı vardı.
A. Linux, B. Windows, C.
Her neyse, tüm bu her şeyi bir yana atalım. Eren sürekli her şeyi deniyordu. Yıllarca kanal açtı, kapattı, açtı, kapattı ve en sonunda Amaçsız Oyuncu adında bir kanal açtı. Bu kanalda Minecraft Skywars, Hunger Games videoları atıyordu. YouTuber abilerinden gördüğü hareketleri videolarında yapıyordu. Gidiyordu Takla King izliyordu, öyle giriş yapıyordu. Gidiyordu Ahmet Aga izliyordu, hızlı konuşuyordu. O zamanın Minecraft PvP'cilerini izliyordu, havalı havalı hareketler yapmaya çalışıyordu. Ama bir sorun vardı. Eren Facebook abone kazandırma gruplarını keşfetmişti. Bu olayın bir algoritması var. 5-6 tane hesap açıyorsunuz, başka kanallara abone oluyorsunuz, onlar da size abone oluyor. Aynı MrBeast'in ilk zamanlarında Subwars Sub kullanması gibi. Eren Facebook abone kazandırma yöntemiyle ve bot sitelerden bot atarak bir şekilde 300 abone olmuştu. Ve az izleniyorum diye kanalını kapatmıştı. Yıllar boyunca devam etti ve en sonunda Eren 147 diye bir kanal açtı. Bu kanalda her türden video atıyordu. Örnek veriyorum. Hugola'yı tanırsınız hepiniz. Onun videolarında reklam yerleştirdiği kısımlar vardı. Onları taklit edip garip grup hareketler yapıyordu. Garip grup montaj yapıyordu. Montajlı Minecraft Skywars videoları çekiyordu. Eren kanalını bilirsiniz, değer verdiğim bir abim. Onun gibi montajlar yapıyordu. Ona özeniyordu. Böyle böyle 100-200 abone ulaştı. Ancak ne oldu biliyor musunuz? Az izleniyorum diye kapattı kanalı. Eren bu işi başaramıyordu. Her zaman kanalını kapatıyordu ama hevesine yenik düşüp tekrar kanal açıyordu. İşte gerçekten hikaye bu noktada bitiyordu. Ancak Eren pes etmedi. Eren Efe Aydal'ın SCP videolarını görmüştü ve SCP'yi çok seviyordu. SCP Dünyası diye bir kanal açmıştı. Aynı şekilde Ali Deniz Çelebi diye bir kanal var, bilen vardır elbet. O sıralar o da SCP videosu çekiyordu. Ve Eren ADC'nin fanı olmuştu. Twitch yayınlarına katılıyordu ve fanı gibi sürekli mesaj yazıyordu. Elbet bu videoyu izlerse ona zamanında Kesk12 diye bir çocuk abi ismimi okur musun deyip duruyordu. Videoyu izlettiriyordu falan, o bendim. ADC yayınlarında Overno Serap adındaki bir anime izliyordu. Ve Eren'in animeleri keşfetme hikayesi de burada başlıyordu. Eren'in ilk ve son animesi buydu. Ve animenin ana karakterinin adı Yuichiro'ydu. Ve Eren bu karakteri çok seviyordu. Her neyse, Eren YouTuber'ları edit yapıp izlettiriyordu. PUBG videoları çekiyordu. Minecraft videoları çekiyordu. Hatta bir ara gacha bile çekmişti. Utanarak söylüyorum ama gachacı sevgili bile yapmıştı. Ah, boşverin. Eren kanalının ismini değiştirmek istemişti. İlk başta SCP dünyasından Alevli Dinozor'a, biliyorum çok garip. Sonra en sevdiği animenin ana karakteri olan Yuichiro'nun ilk harflerinden oluşan Yukro ve en sonunda yuukrp. Tabi ne oldu tahmin edin. Yuukrp kanalını kapattı.
Bu noktada videonun ilerisinde işimize yarayacak bir bilgi vermek istiyorum. Eren video çekmeye devam ederken yan kanal açmıştı. Bu işimize yarar ileride, aklınıza kalsın. Eren sıfırdan bir sayfa olarak EGK Gamer kanalını açmıştı. Bu kanal başarıya yakın olan bir kanaldı. EGK Gamer'ın açılımı Eren Ege Keskin'di. Eren onun kendi ismi, Ege doğmadan önce ailesinin düşündüğü isim, Keskin de soyadıydı. EGK Gamer FNAF videoları çeken Rubin Quick'ten, Virajlı'dan, Tost Olabilir'den, Old Bonnie'den ilham alan bir kanaldı. Hatta hepsinin ağır fanıydı. Tost Olabilir'den uzun bir süre tanıtım dilendi, Discord sunucusunda uzun bir süre geçirdi ama hiçbir şeye ulaşamadı. Rubin Quick gibi giriş yapmaya çalıştı. Rubin selam reisler diyordu, EGK Gamer selam FNAF'çılar diyordu. Virajlı gibi FNAF oyunları oynamaya başladı. Türkiye'de ilk FNAF Help Wanted videosunu çeken ikinci veya üçüncü kişiydi. O zamanlar Yek Gamer diye bir arkadaşı vardı ve onunla birlikte içerik üretiyordu bazen. En sonunda çok iyi bir gidişat yakalayamadı. Tost Olabilir beni şu an sevmese de Tost Olabilir'den tanıtım dilendi büyük bir zaman boyunca. Ve o istediği tanıtımı alamadı. Yakın arkadaşı Yek Gamer ile artık konuşmuyorlardı. Ve kanalına sürekli saldırı yapılıyordu. Saldırı dedim de dislike saldırısı falan yani. En sonunda EGK Gamer ismini tekrardan Eren 147, ardından da Eren Babuş yaptı. Biraz garip. Eren kanalını biliyorsunuzdur. O tarz videolar çekmeye çalışıyordu ve başarısız oluyordu. En sonunda 300 abonesiyle kanalını kapattı. İşte şimdi gerçekten hikaye sona ermişti. Mi? Yıllar önce yarım kalan bir yuukrp hikayesi vardı. Hatırlayın, yıllar önceki yuukrp kanalının bir yan kanalı vardı. Bu kanal hala duruyordu ve Eren bu kanalın ismini yuukrp yapmıştı. Gacha videolarını sildi ve mikrofonu eline aldı. Uzun bir süre Minecraft Bed Wars videoları üretmeye devam etti. Yusuf T'yi biliyorsanız kendisi bir Minecraft kanalı ve yuukrp'un zamanında Bed Wars videoları atıyordu. Yuukrp Yusuf T'ye hayrandı ve 10.000 abone soru cevap videosundan beri takip ediyordu. Videolarını ondan özeniyordu ve çoğunlukla Yusuf T'den çaldığın yorumlarına maruz kalıyordu. Azimli bir şekilde devam etti ama izlenmeleri çok düşüktü. Ve çok garip bir strateji yaptı. Hani Eren her tarzı denemişti ya. Eren önceden kötü de olsa animasyon yapıyordu. Ve animasyon videolarını çok seviyordu. Özellikle Undertale animasyonlarını bayağı seviyordu. Bir anda Pivot Animator programından animasyon yapıp atmaya başladı. İlk başta Türkçe animasyon atıyordu ama bir süre sonra İngilizce yapmaya başladı bu animasyonları. Attığı içerikler İngilizceydi. Undertale Sans'ın başka bir Sans'larla kapıştığı videolar çekiyordu. Ve bu videolardan biri 300.000 izlenmişti. Bu video sayesinde Eren 2000 abone olmuştu ve YouTube'dan para kazanmaya başlamıştı. Eren bu içeriğe devam etti ve yavaş yavaş 2500 aboneye kadar geldi. Şöyle bilgi geçeyim, Eren'in animasyon serüveninde hafif sıkıntılar oluyordu. Animasyon kanallarının olduğu bir sunucuda sohbetleşiyordu. Ona bot diyorlardı. Animasyonlarının kötü olduğunu söylüyorlardı. O da tabii çocukluk yapıyordu ama en sonunda sizce ne yaptı yuukrp? Hayır, bu sefer kanalını kapatmadı. Yavaş yavaş olgunlaşmaya başlıyordu. Çünkü Eren sadece o animasyonları yaparken 11 ya da 12 yaşındaydı. Ona edilen küfürleri kaldıramıyordu ve kafasına takıyordu. Sunucudan çıktı ve animasyon yapmayı bıraktı. Türkçe Minecraft videoları yapmaya başladı. Bir saniye kral, animasyonu nereye bırakıyorsun? Hem yabancı kitlen var hem de Türkçe Minecraft videoları çekiyorsun. İşte bu yüzden yuukrp'un 2500-3000 abonesi vardı ve videoları günde 50 falan izleniyordu. Düşünün yani 3000 aboneniz var ve 50 izleniyorsunuz. Yuukrp sürekli devam etti ve Minecraft'ın bir çözüm olamadığını anladığında Five Nights at Freddy's UCN oynanışı çekmişti. Tost Olabilir'den tekrar tanıtım istemişti ve o da tanıtmıştı sonunda. Tabii çok katkısı olmamıştı. Bir video sadece 1000 izlenmişti. 20 abone falan almıştı. Yuukrp'un kanalı kötü gidiyordu. Animasyon videoları çektiği sıra ayda 1000 TL alıyordu. Ama o sıralar sadece 30 TL alıyordu. Peki ne oldu biliyor musunuz? Yuukrp'un aklına bir içerik geldi. Five Nights at Freddy's. Bir kurtarıcı. Eren FNAF kanallarının ulan içerik yok falan diye konuşmalarını haksız bulup tonca içerik olduğunu savunup Five Nights at Freddy's nasıl oynanmaz adında orijinal ve özgün bir seri başlattı. Bu seri normalde FNAF nasıl korkunç yapılmaz adındaki yabancı bir seriden alıntı ama iki seri arasında dağlar gibi fark var. Bu orijinal serinin videosunu çekmeye devam etti. FNAF 1 nasıl oynanmaz, FNAF 2 nasıl oynanmaz, FNAF 3 ve FNAF 4 nasıl oynanmaz videoları yüklenmişti. Yine çok izlenmiyordu ama günün sonunda yüzü görüyordu videolar yani. Eren videosunu o sıralar çok sevdiği Ben Fatih kanalına yayında izletmişti. Çok mutlu oluyordu ama yine çok izlenmiyordu videolar. Eren sonunda yıllardır denediği şeyleri bir yerde topladı. Deneyimleri analizledi ve sürekli izlediği YouTuber'ların kafasına ulaşıyordu yavaş yavaş. Eren sürekli her çocuğun içindeki keşke şu YouTuber ile konuşsam, keşke kanal açıp ünlü olsam isteyenin şanslı kişisiydi. Olacakları daha bilmiyordu. Kendisi her YouTuber'ı izlerdi ve her YouTuber'ın fanıydı. Herkesi izliyordu. Hepsiyle konuşmak istiyordu, video çekmek istiyordu. Ama bu hayallerin gerçek olamayacağını düşünüyordu hep. Artık kafasını çalıştırdı ve bir strateji uyguladı. Çok önceden Game Theory keşfetmişti. Game Theory FNAF hikayesiyle alakalı video üretiyordu ve FNAF hafif popülerdi o sıralar. Eren gitti ve FNAF hikayesi videosu çekti. Bu video ilk atıldığı zamanlar 5 gün sonra falan 3000 izlenmişti ve her giden gün artıyordu. Direkt bu etkileşimi yönlendirmek için FNAF hikayesi tarzında gizem videoları yüklemeye başladı kanalına. Shadow Bonnie gizem videosu yükledi ve bir günde 100 izlenen çocuk bir günde 500 izlenmeye başlamıştı. Eren sadece FNAF atmaya devam etti. 500 oldu 1000, 1000 oldu 5000 ve 10.000 falan işte. Abonesi de artmaya başlamıştı yani 10.000 aboneye kadar ulaşmıştı. Eren'in hala bir çevresi yoktu. Sadece FNAF atıyordu ve YouTuber abilerinden tarz esinleniyordu. O sıralar FNAF Türkiye Eleştiri adında bir video çekecekti. Bu video için herkesten izin almak istedi ama hiç kimseyi tanımıyordu. Bir tanıdığı Tosla bir vardı ki o da zaten böyle bir videonun çekilmesine sakınca olmadığını söylüyordu. Eren gitti Rubin Quick'e Steam'den yazdı ve garip bir şekilde Rubin Quick gördü bu mesajı. Steam'den yavaş yavaş muhabbet etmeye başladılar. Abi böyle böyle video çekeceğim işte izin veriyor musun falan. Sonra The Farlander ile tanıştı ve ondan izin aldı. Bu videoyu yükledi ve linç yeme dönemleri başlamıştı. FNAF kanallarının Discord'larında küfür yiyordu ve küçük bir çocuk olmasından kaynaklı da çok üzülüyordu. Videoları 20.000 falan izleniyordu ama morali hep düşüktü. Böyle böyle ilerledi yuukrp. 30.000 aboneye ulaştı ve fikirlerinde değişiklikler oluyordu. FNAF videoları 20.000 falan izleniyordu ve abonesine göre bayağı iyiydi bu sayı. Ama kendi FNAF içeriklerinin bittiğini söyleyip bir anda kanalda değişiklikler yapmaya başladı. O sırada Mustafa ile tanışmıştı. Bir YouTuber ile tanıştığı için o kadar mutluydu ki Eren, aynı Rubin Quick ile tanıştığı gibi. Mustafa Minecraft YouTuber'ıydı, Eren de FNAF. İkisi de farklı şeylerdi ve Eren zaten içeriğini sadece Minecraft yapmak istiyordu. Çok saçma bir fikir bu ancak Eren bunu düşündü ve ansızın Minecraft çekmeye başladı. Videoları çok kötü izleniyordu. Bir günde 20.000 izlenen, 30.000 izlenen kanal sadece bir günde 1000 izleniyordu. Düşünün yani 30.000'den fazla aboneniz var ve 1000 izleniyorsunuz. İnsanlar ne oldu lan FNAF bırakınca izlenmelerim mi düştü diye onu linçliyorlardı. Ama Eren devam etti.
Bu şeyle kanalın batacağını anlayınca tekrardan FNAF'a döndü ve bir mucize gerçekleşti. Şimdi Minecraft videoları 1000-2000 izleniyordu. Roblox çekiyordu, onlar da aynı izleniyordu. FNAF'da 10.000 falan izleniyordu. O sıra hepinizin bildiği Poppy Playtime diye bir oyun çıktı. Oyunu Türkiye'de çeken çok yoktu. Sadece yayıncılar oynamıştı ve Eren de direkt bu oyunun videosunu çekmişti. Videosu diğer videolara nazaran 40 binden fazla izlenmişti. Aynı FNAF hikayesinde yaptığı gibi patlayan videosu tarzında video atmaya devam etmişti. Bunun üstüne bir de FNAF Security Breach çıkmıştı. Eren de direkt oyunu bitirip hikayesini atacaktı. Ama bu sefer farklı bir şey vardı. Küçücükken deli gibi izlediği, fanı olduğu insanlarla, FNAF tuberlarla yapacaktı bu videoyu. Dediğini yaptı ve yuukrp kanalının prime dönemi bu noktada başlamıştı. Azimle devam ettiği, kanal kapata kapata geldiği serüvenin sonunda iyi bir sonucu olacaktı. Yuukrp'un hikaye videosu 1 milyon izlendi ve trende girdi. Ardından gizem videoları atmaya başladı ve onlar da girdi. Teori videoları atmaya başladı, trendlere girdi. Aynı zamanda artık farklı içerik de atıyordu. Çünkü eskiden fanı olduğu YouTuber'lar gibi bir YouTuber kafası oluşmaya başlamıştı. Tek bir içerik yaparsanız ömrünüz daha kısa olur. Ama her içeriği yaparsanız her içerikten kitleniz olur ve izlenirsiniz yani. Unutmayın, hala yuukrp 13 yaşındaydı o videoları çekerken. FNAF videoları çekiyordu, Roblox videoları çekiyordu, Backrooms videoları çekiyordu, hikaye videoları çekiyordu, SCP çekiyordu ve Minecraft videoları çekiyordu. En sonunda 100.000 abone olmuştu. Yuukrp'un her videosu izleniyordu. Artık onun tek içeriğini izleyen değil de tüm içeriklerini izleyen bir kitlesi oluşmuştu. Kendisi küçücükken keşke tanışsam, keşke birlikte video çeksem dediği insanlarla konuşmuştu. Keşke ünlü olsam, keşke 100.000 abonem olsam dediği hayali gerçek oluyordu. Herkesin içindeki o his yuukrp'ta gerçekleşmişti. Aranızdaki o çocuk oydu yani. Henüz kendi 13 yaşındaydı ve kanalına saldırılar oluyordu. Küfürler yiyordu. Arada sırada linç ediliyordu. Cancellanma girişimleri altında kalıyordu. Ama devam ediyordu. Her şeyi çok kafaya takıyordu. Bu sırada Eren abi tanırsınız. Eren abi yuukrp'a bu tür şeyleri kafaya takmaması için teselli ediyordu. Arkasında duruyordu ve destekliyordu. Aynı şekilde o sıralar Mustafa ile de ekiplerdi ve o da olgunlaşmasını söylüyordu. Yuukrp her şeyi kafaya takıyordu, kötü hissediyordu. Linçleri, küfürleri kafaya takmamaya çalışıyordu ama başaramıyordu. Tabi kanalını kapatmıyordu ama devam ediyordu. Poppy Playtime, Five Nights at Freddy's, Minecraft falan derken 200.000 aboneye ulaştı yuukrp. Eren'in en zor dönemi bu noktada başlıyordu. Etrafındaki insanlar azalıyordu. Eskiden ekip olduğu Mustafa ile ayrılmışlardı. FNAF ekibi içerisinde bir kişiyle araları bozulmuştu. Gelişmesinde yardım edip 2000 abonesinin 2000 de yuukrp sayesinde olan FNAF kanalları yuukrp'a düşman oluyordu. Onu cancellamaya çalışıyorlardı. Tamam, istediği küçüklük hali gerçekleşmişti ama çevresi daralmıştı ve psikolojisi çok iyi değildi. TikTok'ta editler, YouTube'da videolar, özel olarak olaylar falan filan derken en zor dönem bu dönemdi. Yuukrp yani Eren artık her şeyi deneyimlemişti. Eskiden olmak istediği YouTuber hevesini gidermişti. Çok takip ettiği YouTuber'larla konuşmuştu. Örneğin birisi Adal'dı yani. Bir YouTuber psikolojisine ulaşmıştı ve çok zor bir dönemden geçiyordu. Düşünsenize 13 yaşındasınız ve başınızda LGS derdi var. YouTube'da insanlar size küfür ediyor. Tanıştığınız insanlarla aranız bozuluyor. İzlenmelerinizde inişler çıkışlar oluyor. Ama yuukrp bir şekilde hedeflediği olgunluğa ulaşmıştı. Artık hiçbir şeyi kafaya takmıyordu. Biri küfür ederek video mu yaptı? Umurumda değil. Bir videom çok mu az izlendi? Umurumda değil. Daha iyisini yapabilirim. Bu psikolojiye ulaşmak çok zordu ama en sonunda ulaşmıştım. Ve şu anki içeriklerle karşınızdayım.
Şimdilik Yuukrp'un yani benim hikayem bu kadar. Bakalım hikayenin devamı nasıl devam edecek? Şu anda 300 bine yakın bir abonem var. Videolarım binlerce, bazen yüz binlerce izleniyor ve sadece 14 yaşındayım. İnsanlar inanmasa da gerçekten 14 yaşındayım. Hatta 22 Aralık'ta yeni girdim yani. Belki bir tutam ilham olabildiysem ne mutlu bana. Şu anki serüvenime kadar yanımda olan ve ilham aldığım özellikle Eren, Adal, Ben Fatih, Mustafa, Yusuf T, Göktuğ ve The Arda, Boralo, Rubin Quick, Rane kişilerine çok teşekkür ediyorum. Belki çoğunuzun haberi yoktu ama bu kanalın hikayesinde siz de vardınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. 300 bin özel video olarak düşünün bunu. Daha 300 bin olmadım ama elbet oluruz. Video 3000'den fazla beğeni bekliyorum. Kendinize iyi bakın ve asla gülümsemenizi kaybetmeyin.